Merhabalar. Arkadaşlar, deniz seviyesinden 2100 metre yüksekteyiz. Bizim burada yöresel dille işte Divriği ilçesinin Gödeş köyüne yakın bir yerdeyiz. Demirli Gölü diyorlar buraya. Bu görmüş olduğunuz yeşil alan, şu anda sazlık olan görmüş olduğunuz her yer normalde göldü maalesef. Konya'da yaşanan olaylar, işte obruk felaketleri vesaireler, susuzluk, su kıtlığı, gıda krizi dediğimiz olay bunlarla hepsiyle bağlantılı. Neden arkadaşlar? En basit indirgeyerek anlatayım. Normalde su dağlarda birikir. Kış aylarında, yüksek rakımlı yerlerde. Su dağların tepesinde kar şeklinde yağar, kışın donar. İlkbaharda damla sulama tekniği gibi doğal Allah'ın hikmeti işte. O şekilde bu gölleri besler. Bu kar olmaması, soğukların iyi olmaması. Normalde biz çocukken 4 metre 5 metre kar olurdu buralarda. Büyüklerimiz anlatırdı. Biz 1 metrelere işte yaklaştık. Ama maalesef bu sene doğru dürüst kış olmamış, kar yağmamış. Dolayısıyla kuraklık burada da var. Üzülerek söylüyorum işte, görmüş olduğunuz göl küçücük kalmış. Belki 2-3 sene sonra buralarda kuruyacak. Her neyse. Şimdi akşam Fed tutanakları açıklanacak. Açıklanacak tutanaklarda ne olabilir? Şimdi şöyle bir yorum yapın arkadaşlar. Panik yapmayın öncelikle. Zaten açıklamalarını yaptılar. Ons altın üstünde 150 dolarlık bir baskılama yaptılar. Keza gümüşte. Peki sözlü söylemle düşürebildikleri seviye neydi arkadaşlar? 154 dolar. Evet, 222 dolarlık bir hareket olmadı ama 150 dolarlık gibi bir hareket oldu. Aşağı yönlü baskılandı. Tutanaklarda yapılan açıklama kadar etkili olacağını düşünmüyorum. Beklemenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Gram altın an itibariyle en son baktığımda 501 lira seviyesindeydi. Şu an itibariyle burada internet yok. 3-4 saattir çekemiyorum. Zaten bu video Fed tutanaklarının açıklanmasından önce yetişirse ne hala. Panik yapmaya gerek yok. Tutanakların açıklanacak metinlerinde sözler aynı birebir veyahut da benzeri olabilir. Zaten bu tutanaklar da arkadaşlar halktan gizleniyor. Aralarında yaptıkları kavgaları açıklayacak halleri yok. Dolayısıyla ons altında o düşüşün üstünde daha fazla bir düşüş beklemiyorum. Benim beklentim yukarı yönlü hareket. Euro dolar paritesinde 1.18'lere çok yaklaşmıştık sabah saatlerinde. Şu anda dediğim gibi 3-4 saattir ben, hatta 5-6 saat olmuştur. İnternetim olmadığı için takip edemiyorum. Ben sizin için takip edemiyorum. Siz de benim için takip edin bu seferlik diyeyim. Panik yapmaya gerek yok. Gram altın 500 liranın üstünde tutunacaktır. 511 hareketi er ya da geç gelecek. Ardından 540. Bizim beklentimiz bu yöndedir kıymetli kardeşlerim. Sabırla, sakince, güzelce böyle doğa manzarası eşliğinde bekleyeceğiz. Altın altındır diyoruz. Fed tutanakları sözlü söylemle zaten yapacaklarını yaptılar. Kağıt parçasında zaten sözlü söylediklerinden daha ağır ne konuşabilirler? Değil mi? Gerçekleri de açıklamayacaklarına göre panik yapmaya gerek yok. Ons altın, ons gümüş hak ettiği yere illaki gelecektir. Çünkü yapılan parasal genişlemenin acı sonuçlarını görecektir.
Dünya ekonomisi. Bu arada güneş gözüme çok vuruyor. Rahat da konuşamıyorum. Ama size doğayı da gösterdim. Akşam bakacağız. Gerekirse de bir video atarız arkadaşlar. Yön yukarı, panik yapmayın diyorum. Strese girmeyin. Doğa ananın kollarına kendimizi bıraktık. Bakalım. Allah kerim. 2 ay içinde 600 lira olacak dedik. İnşallah olacak arkadaşlar. Sözlü söylemle yaptılar. Madem çok baba yiğitler, o zaman arttırsınlar faizleri de görelim. Sözlü söylemde de bu kadar indirdiler. Kendinize iyi bakın.